Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, İmtihanul Eskiya, İmam Birgivi'nin kitabı, şerhi, metni olan El-Lüb, İmam Kadı Beydavi'nin önce Lübbünü biraz okuyacağız. İkinci dersine. Evet. Esma-i Sitte vel Esma'u Sitte. 6 tane isim. Say bakayım. Ehu, ebdir, ehtir, ebdir, hamdır, hendir, femdir. Bu kadar hatırlıyorum. 6 tane. Başka? Bu kadar hatırlıyorum. Lev esma'u sitte lev mukebbereten. Bak lev kânet mukebbereten ha. Mukebbere ne demek? Yani ahi uhayyun okuma, ismi tasgir okuma. Bu esma-i sitte var ya, henide saysan raf'asi vavla, nasbesi elifle, cerresi yayla. Şimdi güzel kardeşim, lev mukebbereten dediği anda bunun birinci şartıdır. Eğer sen bunları ismu tesgirle okursan, i'rabı huruflerden çıkar, ne olur? Hareke olur. Bir de ikinci şartı, mudafeten ila gayril ya. Mudaf olsun. Mudaf olmadığı anda yine harekedir. Ebbun, ehun, hammun yine hareket. Mudaf olması lazım. Bak ehuhu, ebuhu idafe edilmesi. O zaman üç tane harflerle gelir. Bir de idafe de ila gayril ya olsun. İla ya olsa ne olur? Ahi takdiren merfu. Ebi takdiren merfu. Niçin takdir? Niye mahalle demiyorsun? Mu'rabtir ya. Takdir dedim mu'rabtir. Mahalle olsaydı mebni olması lazım. Niye ahi? Ya diyor ki makablim dedi kiryadadır. Kesre münasebet olacak. Başka i'raplara yer yoktur. Niçin ila gayril ya dedi? İla ya olsaydı takdiren merfu, takdiren mansup. Anlaşıldı mı? Yani takdiren mecrur.
İla ya başka yere idafe. Bak ahuhu ya değil ha. Ahuhu, ebuhu. Orada üç tane şart var. Ebuhu, ahuhu, ebu de. Bir, mükebberdir. Musaggar değil. İsmi tesgir değiller. Uhayyun değil. İki, mudafı ila hadır. Üç, mudaftır. O zaman nasıl i'rab edilir? Bil vavi haleti refede. Vel elifi haleti nasbede. Vel ya'i haleti cerrede. Buna esma-i sitte diyorlar ha. Heni de saysan. Ve illa, eğer bu şartlar içinde, bu illa hangi illadır? Bu illa istisnaya değil ha. Ve in la harfi yermelünden febil harekat. Bu fay cezaiyedir ha. Orada in var ya, harekatlarla gelir size ifade ettiğim gibi bazen hareket-i zahire ehun ebbun idafe. Bazen hareket takdiri ebi, ahi. İnşallah hakkı verilmiştir. Ve ma'aha hareketlerle beraber ebi, ahi ve hami ve heni ve femmi. Ve femmi fim gitmemiş ha. Bir de ve femmi de fiyye ekseru minhu baba. Fiyye de bir lügattır. Asas onda 10 tane lügat var. Sabbana bakabilirsiniz. Zaten bizim İmtihanul Eskiya o kitaplardan da mahrum değil ha. Mustafa bin Hamze Dilen Karadenizli o alim var ya, Netaicül Efkar'ı okurken hep caminin o büyük şerhlerinden, kitaplardan toplamadır. Ve fethül mi, fethül femi ekser minhuma. Bak fem. Fem, fim, füm. O lügat-ı aşereyi söylüyor ha. 10 tane lügat var. Fem bil fetha. Femen için fem derler. Ağzını açıyor ya fem. Bak. Fem, fim, füm. Ve ca'el harekatü selasu fiha. Fem, fim, fum budur ha. Hareketi selase nasıl? Fem, fim, fum. Fa üzerine. Vel kasır ve teşdid. Bunlar hepsi bana bakarsan anlaşılır. Teşdid nasıl olur? Kasır şudur ha. Fi. Teşdid nasıl? Femmün. Şeddeyi anladınız mı? Allemenallahu ve iyyakum. Ve ca'e ahun kedelvin.
Ve hammun kedelvin ve hab'in. Bak ehun. Delvi nasıl olur? Vavli olur ha. Ehavun. Ha? Ehavun. Bunda da Sabban'dan istihraç, Molla Cami'ye bakarsanız çok güzel ifade. Ya hemzeli ve vavlu diyor ha. Lügatlerini söyler size. Bir de değerli kardeşlerim, müsennaya da gireriz. Müsenna var ya, raf'asi elifle nescarası yayla. Vel müsenna hakiki tesni kastediyor. Zeydani. Hatı ne vardı? Zeydeyni. Ve ithnani, bu hakiki tesni değil. Ve kila, o da hakiki tesni değil. Ma'ad damiri. Bak kilada ma'ad damiri ha. İsmi zahar olduğu anda o da harekeyle gelir. Bak kilahuma olduğu anda rafesi elif nacariyeyledir. Kilar raculeyn dediği anda takdiren merfu, takdiren mansup bizim kitaplarda mevcut. Nahvun kitaplarını tamamen okuyacaksın. İmtihanul eskiya lübbü böyle anlansın. Anlayacaksın. Bil elifi vel ya ve ma'a gayrihi. Bak dikkat edin. Bil elif vel ya. Elif haleti rafı nesbede, haleti raf'ede, vel ya haleti nesb cerrede. Ve ma'a damir dedi ve ma'a gayrihi. Şimdi ma'a gayrihi nasıl? Ma'a gayri damir kila gelse nasıl olur siz söyleyin. İsnani tek tek gelir, başkalarla da gelebilir. Kila ma'a raculeyn de gelir. O da onda harekeyle gelir, öyle değil. Sen burada eğer bizim yol kitapları, sıra kitaplarına hakim olmazsan bu lübbe mana vermek enteresan zor olur. Bir de vel muzekkeru salim. Cem-i müzekkeri salim var ya. Zeydun, Muslimun. Bu hakiki cem-i müzekkeri salim ha. Bir de ulu. Bu la hakiki değil. Mana zu. İsmu ceme. İsmu ceme. Ceme değil. Müfredi zu. Bir de babu işrin. Babu işrin ne demek? Selasin, erba'in, sittin, hamsin, tis'ine kadar ha. Onun için babu dedi.
Hakla niye babu eşrin dedi? Eşrin cem'e değil, şübhi cemedir. Ulu cem'e değil, ismu cemedir. İsmu ceme, şübhi ceme ve ceme. Arada farkı bilmeye mecbursunuz. İmam Birgivi yakalamak için nahvde kökleşmeye mecbursunuz. Eşrin için deme değildir yavrum. Eşrin eğer müfredi aşere olsa, ceme akalli 3'tür, o zaman en az 30 olması lazım diye getirirler. Şimdi bu ceme ve şübhi ceme diyelim. Bil vav haleti rafede vel ya haleti nasb cerrededir. Değerli kardeşlerim, inşallah anlaşılmıştır. Ve ben buraya kadar yeterli görüyorum. Demek ismi mu'rab, i'rabları raf'a, nasbe, cerre nerede gelir? Zeyd müfrette gelir. Cem'i mükesserde gelir. Munsarifte gelir. Bakın esma-i sitte hayır, harflerle gelir. İ'rab ya harflerle olur, ya harekelerle olur, ya tam harfler, ya tam harekeler, ya takdiri. Üçü de takdiri. Ya da hepsi harflar, yarı harflar, yarı. Tesni cem'i müzekker salim yarıdır. İçinde elif var, tesnide ne var? Ya var. Vav yok ki. Cem'i müzekker salimde elif yok. Öyle değil. Bunları inceliklerle düşüneceksin, hulasa yapacaksın. Birgileri yetiştireceksin, bir olacaksın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.